Neresi burası?
Aç kapıyı. Bakalım beğenecek misin? Nasıl?
Alp. E, basbayağı hazır burası.
Daha değil. Gerekli izinlerin çıkarılması biraz zaman alacak. Sen de o sırada dekorasyonunu bitirirsin. Personel seçimini yaparsın. Zaten anca yetişir. Bahçe. Bahçe de harika. Gel gel.
Alp harika. <laughs> Bayıldım, harika. <laughs> Alp, doğruyu söyle bana. Sahiden benim verdiğim bütün para yetti mi şimdi burası için? Tamamen kendi paramla sahip olmak istiyorum buraya.
Tabii ki yetti. Arttı bile. Merak etme, çok iyi pazarlık yaptım. Şimdi sen burada birazcık vakit geçir. Mekanı içselleştir. Benim biraz işlerim var. Onları halledip akşam gelir seni alırım.
Tamam. Ya bayağı şu an bana ait bir çocuk yuvam var. Çok güzel bir yer bulmuşsun. Çok teşekkür ederim. Göreceksin bak. Bir numara olacak burası. Herkes birbirini çiğneyecek çocuğunu kaydettirebilmek için.
Şu yeryüzünde hayalleri olan bir kadından daha güzel bir şey varsa o da hayallerini gerçekleştirmiş olan bir kadın olmalı.
Bana güzel olduğumu söylemek için lafı bu kadar dolandırmana gerek yok.
Ne demiştik? Aşk yok.
<laughs> Ay çok güzel.
Görüşürüz o zaman.
Alp, kötü bir şey mi oldu?
Olacak. Çok kötü şeyler olacak ve ben ne yaparsam yapayım buna engel olamayacağım. Hayatımda ilk defa kendimi çaresiz hissediyorum.
Dava kötüye mi gidiyor?
Hı hı.
Zeynep nasıl?
Korkuyor. Çok korkuyor.
E tabii kız giderse elinde mal mülk hiçbir şey kalmayacak. Salak olduğu için.
Yani biz ilkeleri var diyelim ona.
Aman işte neyse.
Neyse en azından bugün biri mutlu.
Evet. Yani okulun ana fikrine çalışıyorum şu an. Nasıl bir eğitim modeli olsa diye. Kanada'yla Hollanda bir tık daha yakın geliyor ama yapılacak daha bin tane iş var. Amsterdam'a gelir misin benimle? Yani iş gezisi için.
Hı, tabii canım tabii. Sen benimle iş gezilerine gelmeyeceksin. Ama ben seninle geleceğim öyle mi?
Evet. Üstelik ne giyeceğine de ben karar vereceğim. Sonra birlikte böyle teknede, kanallarda yemekli bir geziye çıkacağız.
Gittikçe heyecanlı olmaya başladı. Anlat, anlat.
Yani ne var canım? Dört gününe yer değiştireceğiz seninle. Ben ne istersem onu yapacaksın. Eşlik edeceksin bana.
Ne isteyeceksin?
<laughs>
Demek okulu beğendin ha?
Çok bayıldım. Hani hemen hayal kurmaya başladım. İçini nasıl dizayn ederim, nasıl planlarım diye. Çok güzel bir yer bulmuşsun. Bayıldım.
Yani işte emlaktan anlarım biraz.
Senin anlamadığın bir şey var mı?
Sen bana asılıyor musun Meltem? Ben Sahra'yı göreceğim. Çok özledim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.